Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Bugün kanatların altındaki rüzgar metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Hazırlık çalışmalarımız var. Birincisi, yazdığınız anıyı arkadaşlarınızla paylaşın. Evet, burada bir tane anı örneği var. İkinciyi de yazdım. İstediğinizi seçebilirsiniz. Geçen hafta okulda çantamın fermuarı sıkıştı. Ne kadar uğraştıysam açamadım. Çok canım sıkılmıştı. Çünkü defterlerimi çıkaramıyordum. Arkadaşım hemen yanıma geldi. Birlikte denedik. Birkaç kez uğraştıktan sonra fermuar açıldı. O an çok sevindim ve arkadaşımın bana yardım etmesine teşekkür ettim. Bunu yazabilirsiniz. Veya e, sevgili öğrencilerim, işte dersten anlamadığınızı, öğretmeninizin size yardım ettiğini, bunu ömür boyu unutmayacağınızı yazabilirsiniz. Veya bahçede oynarken işte düşmüşsündür, bir arkadaşın kaldırmışsın, bunu unutmazsın. Veya bir gün paraya ihtiyacın olmuştur, e, paranı düşürmüşsündür, bir arkadaşın borç para vermiştir. Bu gibi e, basit anılar yazabilirsiniz. İki. Sizce hayallerimizin peşinden gitmek yaşamımızı nasıl etkiler? Tartışın demiş. Hayallerimizin peşinden gitmek yaşamımızı olumlu etkiler. Çünkü hayaller bizi motive eder, çalışmaya teşvik eder. Bir hedefimiz olunca daha çok emek veririz ve başarıya ulaşma şansımız artar. Hayallerimiz gerçekleştiğinde mutlu oluruz. Gerçekleşmese bile çabaladığımız için tecrübe kazanırız. Yani şimdi metnimizi noktalama işaretlerine dikkat ederek güzelce okuyalım. Evet, güzel bir metin. Evet, okuduğunuz metinde geçen anlamını bilmediğimiz kelime veya kelime gruplarını soruyor. Şimdi dikkat edelim. Zirai mücadele veya zirai mücadele uçakları, tarımda bitki hastalıkları ve zararlarla mücadele için kullanılan özel uçaklar diye yazabilirsiniz. Yağmur bombası, havanın yağmur yağmasını sağlamak için kullanılan cihaz veya yöntem. Ödün vermeme, evet, kural veya ilkesinden taviz vermeme, kararlı olma. Telafi, terfi etme, bir işte veya yüksek bir pozisyona, daha yüksek pozisyona yükselme. Tereddütlü, kararsızlık yaşayan, ne yapacağını bilemeyen kişi. Şimdi burada da metinle ilgili sorularımız var. Birincisi, Can'ın hayalleri hangi olaydan sonra yıkılmıştır? Anlatın diyor birinci soruda. Evet, Can'ın hayalleri üçüncü sınıftaki öğretmeninin raporunu peri masalı diyerek F notu vermesinden sonra yıkılmıştır. İkinci soruda Bayan Slaton nasıl bir öğretmendir? Örneklerle açıklayın demiş. İşte Bayan Slaton kararlı, adil ve yüksek standartlara sahip bir öğretmendir. Metinde örneklerini zaten görüyorsunuz. üç. Bayan Slaton'un Can'ın sınıfına verdiği ödev nedir anlatınız. Bayan Slaton öğrencilere önümüzdeki on yıl içinde ne yapacaksınız ve sonra hiçbir kısıtlamanız olmasa ne yapardınız sorularını içeren ödevler vermiştir. dört.
Bayan Sloton'un kağıtları öğrencilere yeniden dağıtmasını nasıl yorumluyorsunuz? Nedenleriyle açıklayın demiş. Öğrenciler ilk ödevlerinde gerçekçi değil sınırlı düşünmüşlerdi. Bayan Sloton kağıtları yeniden dağıtarak onları hayal kurmaya ve sınırlarını düşünmeden istemeye teşvik etmiştir. beşte eğer bir şeyi yeterince istersen elde edebilirsin cümlesi bize ne çağrıştırıyor? Bununla ilgili düşüncelerimizi istiyor. Bu cümle bana umut, cesaret, kararlılık duygusunu çağrıştırıyor. İstediğimiz şey için çok çalışırsak başarabileceğimizi düşündürüyor. Altıncı soruda Jean pilot olma serüveninde sizce neler yaşamıştır? Tahminlerinizi arkadaşlarınızla paylaşın diye söylüyor. E, Jean çok çalışmış, dersler ve eğitimler için çaba göstermiştir. Bazı insanlar ona gülmüş veya inanmayarak engel olmaya çalışmışlar. Babası bile başka bir iş yapmasını önermiş ama Jean vazgeçmemiştir diye söylersiniz. Hatta değil mi? Cinsini başka cinsiyetine uygun e, iş bul diye söylüyorlar değil mi? Yaşamınızda olanaksız gibi görünen bir şeyi başaran insanlar tanıdınız mı? Buraya kendi örneklerimizi verelim. İşte amcam vardı, dayım vardı, annem, babam. İşte diyelim ki üniversite sınavına girecekti veyahut da doktor olacaktı, öğretmen olacaktı. Bu sınavı geçemeyeceğini düşünüyordu ama çok çalıştı ve geçti. Bu bana azimle her şeyin başarılabileceğini göster diyebilirsiniz. Veya özel öğrencilerden değil mi? Hafif engelli öğrenciler olur, orta ve ağır engelli öğrenciler olur. Bu öğrencilerden mesela yüzmede, sporda, voleybolda, baskette çok başarılı olanlar var. Özellikle yüzmede çok fazla görüyoruz. Bunlar mesela masa tenisi de artık son zamanlarda yaygınlaştı. İşte dersiniz ki bir engelli komşumuzun çocuğu vardı veya bir akrabamız vardı, kardeşimiz vardır, bilemiyorum. Bunların yüzmede mesela bir derece yapmasını azim ve çalışmayı bağlayarak anlatabilirsiniz. Evet. Üçüncü etkinliğimizde gelecekle ilgili hayallerinizi anlatan bir konuşma istemiş. Gelecek hayallerim veya e, gelecekteki rüyam diyebilirsiniz. Herkese merhaba. Benim gelecekle ilgili hayalim öğretmen olmaktır. Bunu lütfen sizler kendinize göre uyarlayın. İnsanlara bir şeyler öğretmeyi ve onlara yardımcı olmayı çok seviyorum. Gelecekte iyi bir insan olmak için çok çalışacağım. Derslerime dikkat edeceğim ve bol bol kitap okuyacağım. Hayallerime ulaşmak için sabırlı olacağım ve pes etmeyeceğim. Çünkü inanıyorum ki çalışırsak hayallerimizi gerçekleştirebiliriz. Teşekkür ederim. Burada da bizden iş, kılış, durum fiilleri, oluş fiilleri istemiş. Hatırlayalım. Bakın iş, kılış fiilleri öncelikle neydi? Nesne alırdı. Yani biz e, özneye mesela neyi sorusunu veya onu başına koyabilirdik. Olur değil mi? Mesela onu sev, onu araştır, onu iste, onu yaz, onu düşün. Mesela araştır veya buna sorarken de neyi araştır, neyi iste, neyi yaz, neyi düşün gibi ne yapabiliyoruz sevgili öğrencim? Yani bu nesne alabilirdi. Kısaca hatırlayalım. Nesne alabilir. Evet. Bunu kanalımızda sunumunu da yapmıştık. Durum fiilleri, oluş fiilleri. Oluş fiilleri de öznenin dahil olmadan kendiliğinden. Değil mi?
Kendiliğinden meydana gelen olaylar. Mesela yorulmak, hastalanmak, büyümek, zayıflamak. Mesela meşhur bir örnek var değil mi? Mesela sararmak, yaprakların sararması. Kendiliğinden sararıyor mesela hastalanmamız, büyülenmemiz, büyümemiz. Yani bizim kontrolümüzün dışında böyle süreyen olan işlere oluş fiilleri. Diğerleri de zaten durum fiilleri diye söylüyorduk. Yürümek, oturmak, bunlar günlük, gündelik işler diye söylüyoruz. Evet, burada bir metin verilmiş sevgili öğrencilerim. Metnimize başlık istemiş. Önce başlığımızı yazalım. Mesela azmin gücü yazmışım örnek. Siz de isterseniz önce onu yazın. Mesela azmin gücü diye başlık atarsınız. İşte burada hikayemizi okuyoruz. Hikayemizi burada bırakıyor. Bizden tamamlamamızı e, istiyor sevgili öğrencilerim. E, hocasıyla bakın çalışmış. Seni büyük turnuvaya yazdırdım. Yarın maça çıkacaksın diye söylüyor. Ondan sonra devam etmemizi istiyor. Evet. Judo turnuvası günü geldiğinde çocuk biraz heyecanlıydı ama kendine güveniyordu. beş yıldır çalıştığı hareketler sayesinde rakibine karşı çok güçlüydü. Maç başladı, çocuk tüm konsantrasyonuyla hareketlerini uyguladı. Rakibini bir hamlede yendi. Seyirciler ve judo hocası onu alkışladı. Çocuk çok mutlu oldu. Hayallerini başarmıştı. O günden sonra başka turnuvalarda katıldı ve her seferinde azmi ve çalışkanlığı sayesinde başarılı oldu. Böylece engellerin hayalleri durduramayacağını öğrendi. Evet, burada da başlıklar istemişti. Azmin gücü yazdım. İşte tek e, harekette gelen e, zafer. İşte mesela başarının mesela başarıyla alakalı bir şeyler yazabilirsiniz. Azim ve başarı gibi mesela başlıklar. Azim ve başarı gibi başlıklar atabilirsiniz. İşte çok çalışmanın önemi diyebilirsiniz. İşte başarının e, ve çalışmanın gücü diyebilirsiniz. Böyle başlıklar atabilirsiniz. Aşağıdaki grafikte bir grubu ortaokul öğrencisi tarafından iki bin on sekiz yılında hazırlanan projeler verilmiş. Bakın normalde sosyal bilimler kaç? iki bakın. Sanat üç, teknoloji üç, sosyal sorumluluk dört. Öğrenciler tarafından iki bin on dokuz yılında hazırlanan proje sayıları hakkında şunlar var. En çok sayıda proje hazırlanan alan iki bin on sekizden farklıdır. Yani sosyal sorumluluk artık en çok ne olmayacak? Değil. Bu sefer değil mi? iki bin on dokuzdan bahsediyoruz artık. Bütün alanlardan farklı sayıda proje hazırla-, hazırlanmıştır. Mesela bir, mesela şurada üç üç olmuş ya. Bu şekilde olmayacak. Her biri farklı olacak. Sosyal bilimler alanında üç proje hazırlanmıştır. Hemen mesela aşağıya gelip bunu yazıyorsun. Sosyal bilimlerden mesela bakın üç proje. Şöyle üç veya altına yazabilirsiniz. Bütün alanlardan en az iki, en fazla beş proje. En az, e, iki olmuş sevgili öğrencilerim. Evet, sosyal sorumluluk artık en çok olmadığına göre, e, ne yapamayacak? beş olamayacağına göre sevgili öğrencilerim. Evet, e, bir de farklı olacakmış. Değil mi? En az iki, en fazla beş olacakmış. En az sayıda proje üretilen alan sanatmış. En az kaç olacaktı? iki olacaktı. Buna, e, zaten ne yaparsınız? iki yazarsınız. E, her bir farklı olacak demişti. iki, üç.
Sosyal sorumluluk artık en çok değilse buna da ne diyeceksiniz? dört diyeceksiniz. Teknolojiye de beş demiş olacaksınız. Anlaşıldı değil mi? Sosyali zaten bize söyledi. En az sanat iki dedi. En az iki, en fazla beş olduğu için. E, tek sosyal sorumluluk mesela beş mi dört mü? En fazla iki bin on sekizde be, en fazlaydı. Bu sefer en fazla olmayacak dedi. Onun için mecburi dört, buraya beş yazıyorsunuz. Hepsi ortaya çıkıyor. Evet, yedinci etkinlikte de verilen görselin altındaki cümlelerden hangileri bu görselden hareketle yazılmış olabilir diye söylüyor. Bakalım, burada bir uçak var. Büyük olmayan bir uçak. Keşke kanatları beyaz olsaydı. Türk bayrağı, evet, uçağımızdan bahsediyoruz. Bu olabilir. Seyahatimiz için büyük bir yolcu uçağı. Bakın bu büyük bir yolcu uçağı değil. Bunu işaretlemeyelim. Pervaneli ve çift kanatlı bir uçağa ilk kez biniyorduk. Bu olabilir. O gün hava biraz sisli olduğu için etrafı gözlemleyemedik. Bakın bu işte uçağın içerisinden olduğu için olur. Güneş dağların üzerinden tüm parlağıyla gülümsüyordu. Yani bu e, yani olabilir olmadı. Bu, bu seçenek size kalmış. Çünkü e, uçaktan izlenecek e, şekilde değil sanki. Camdan dışarı bakınca uçağın kanadının ucundaki kırmızı dikkatimi çekti. Evet, bunu zaten. İşte gökdelenlerle dolu uçaktaki yüzlerce kişi, bakın büyük bir seyahat uçağı olmadığı için bunu da işaretlemeyelim. Bu da e, uçağa gerek yok. Normalde e, görünebilecek bir şey olduğu için e, buna özel e, gibi değil, işaretlememize gerek yok. İşte bir, üç, dört, altı yeterli. otuz yaşında olduğunuzu hayal ediniz. Bir gününüzü anlatacağınız hikaye edici bir metin yazınız. Metinde iş, kılış, oluş, durum fiillerini kullanmamızı, altını çizmemizi ve bunları e, açıklamamızı, yazmamızı istiyor. Evet, metne bir başlık atıyoruz. otuz yaşında bir gün diye. Bakın burada bir hikaye yazdım. Sabah erkenden uyandım. Yatağımdan hemen kalktım. Yüzümü yıkadım. Kahvaltımı hazırladım. Çayı demledim ve ailemle birlikte sofraya oturdum. Hepimiz keyifle kahvaltı yaptık. Daha sonra işe gitmek için arabaya bindim ve işe gittim. İş yerinde arkadaşlarımla toplantıya katıldım. Gün boyu çalıştım, raporlar yazdım, telefonlara baktım. Biraz yoruldum ama işimi severek yaptım. Akşam eve döndüm. Çocuklarım bana sarılarak hoş geldin dediler. Hep birlikte akşam yemeğini yedik. Bunu da işaretleyebiliriz. Sohbet ettik. Ee, yemekten sonra çocuklarımla oyun oynadım ve çok eğlendim. Gece olunca kitap okudum. Ardından yatağıma uzandım. Yavaş yavaş gözlerim kapandı ve derin bir uykuya daldım. Burada iş kılış fiilleri sevgili öğrencilerim. Bakın yedik, sohbet ettik. Ee, yedik kelimesini şuraya ekleyelim sevgili öğrencilerim. Yedik neyi? Bakın ne diyoruz? Neyi diye sorduğumuzda yemeği. Nesne aldığı için iş kılış fiili. Yani özne bu işi yapmıştı. Bakın mesela yıkadım. Bakıyorum buradan. E, yüzümü yıkadım. Neyi yıkadım? Elimi yüzümü. Hazırladım. Neyi? Kahvaltıyı. Yaptık. Neyi? Mesela artık kahvaltıyı yaptık mesela. Oluyor. Yazdım. İşte ödevi, defteri, dersi yaptım. Oynadım, okudum, oynadım. İki defa kullanmışım. İki defa var çünkü yedim. Bunlar e, nes, e, yükleme neyi sorusu sorduğumuzda cevabını veren, yani öznenin işi yaptığı iş kılış fiilleri. Durum fiillerini zaten biliyorsunuz.
Kalktım, oturdum, gittim, baktım, döndüm. Bunlar nesne almaz, mevcut durumu anlatır. Oluş fiilleri bakın uyandım, daldım, uykuya dalmış, uykudan uyanmış. Bunlar e, kendimizin e, kontrolümüzün dışında e, oluşan, gerçekleşen durumlar olduğu için bunları da e, oluş fiilleri diye yazarsınız. Evet, gelecek derse bir tane sevdiğimiz şarkının sözlerini istiyor. Bunlar size kalmış sevgili öğrencilerim. Sevdiğiniz, beğendiğiniz bir şarkının sözlerini yazarak sınıfa gidersiniz. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.